Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte kız modunda Roblox oynayacağız. Bu arada Roblox ailesi olalım mı? Olalım. <clears throat> Evi gezmedim ben. Size göstereyim dedim. Böyle arkadaşlar. Dış görünüşünden de göstereceğim. Böyle. Şimdi hemen. Ama ben size gizli yerimi göstereceğim. Evimde gizli yer oluştu. Hemen gizli yerim neredeydi? Heh. Evet. Böyle balıklarım var. İlk defa alıyorum arkadaşlar ben de bu evi. Hatta dıştan da göstereyim. Dıştan göstereyim ben size. Böyle. Bence ev güzel. Bahçesine ben de girmedim. Şimdi gireceğim. Oo. Oo. Bir de park var.
Hele bir haberleri açın, haberleri izleyelim.
Burada
Dün yine deprem oldu.
arkadaşlar şimdi hemen evime gösterdiğime göre o zaman gidelim arkadaşlar, banka soyalım. Evet. Banka soyalım.
Yeni bir soğuk dalga da yok bu hafta içerisinde burada. E, dünkü yağmurun ve
Buradan hemen banka soyma yerine gidelim.
haftanın kalan kısmı böyle açık geçecek diyebiliriz özetleyeyim.
Arkadaşlar, banka soyma yerine gidiyoruz. Hı, geldik. Hemen gidelim banka soyma yerine. Arkadaşlar, e, şimdi banka soyma yeri nerede derseniz, e,
Yo, yani yağmur bekliyorduk bu tarafta. E, pazartesi sabaha bakın hava tahminlerine. E, tabii insanlar kaçırıyor. Hava tahminiyle mi uğraşacaklar haklı olarak ama pazar gününden e, bu dün geceki yağış e, ve bu geceki beklediğimiz bir yağıştı.
neredeydi bir dakika. Heh. Su burada. Heh.
Ebru diyebiliriz.
Evet şarjım.
Ha.
Buraya giriyorsunuz. Tamam mı?
Evet.
Buradan
Gece
ay, buradan giriyorsunuz.
biraz daha sıcak olacak görünüyor.
Burada bir tane mağara var.
E, tabii bir ilkbahar havası değil ama sert bir kış havası da değil.
Oradan beyaz bir yere çıkacaksınız.
Biraz yumuşayacak hava bölgede.
Heh, böyle. Buradan ay.
Bir
Neredeyim oğlum ben?
evet.
Heh. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Buradan. Buradan. Banka.
Yöntem
Zaten bombayı koyuyorum.
dikkate alması, güncelleme alması da çok önemli.
Allah kaç.
Refleks olarak yiyebiliriz. Dün bölgedeki bazı kez hatırlarsanız barajlarla ilgili olmuştu, işte orada sorun var diye.
Ben hiçbir şey yapmadım aga.
Sonra E, yanlış oldu artık. Yani hızlı reaksiyon verdi.
Ondan sonra arkadaşlar sizi böyle bir yere çıkartıyor.
Deprem bölgesini geri alması olabiliyor, yapılabiliyor. E, alan olarak burası e, çok büyük bir alan.
Böyle arkadaşlar. Burası benim özel yerim.
Burada biz altı nokta dört denize çok yakın yerlerde büyük yer kartları yerinden oynuyor.
Masaldan biliyoruz biz. Zarif de biliyor.
Bu denizdeki hareketi, suyun hareketini de değiştirebilir. Ama şimdilik başımıza böyle bir şey gelmediği için şanslıyız.
Allah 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 Allah. Oh yeah.
Tekrardan herkese geçmiş olsun Ebru.
Oh yeah mamını.
Duyurulara dikkat edelim ve aramaya yeni yerlerden devam edelim diyebilirim.
Arkadaşlar nasıl? Oh yeah.
Yavuz Bey'e selamlar, iyi yayınlar.
Bakayım ne?
Yağış olması zaten
O pizza yiyeyim bari.
deprem sonrası herkes dışarıda. Bir de üzerine e, yağış.
Lan. Hakan oğlum. Lan sen de ye, bir saatte yiyorsun.
Yıkılan binalar da var. İşte yaralılar vardı, hayatını kaybedenler vardı. iki milyonu aşan e, şekilde deprem hissedildi.
Arkadaşlar. Bu pizza yerken
E, doğum yaptı insanlar enkaz altında. Daha çocukların acısını yaşadık. Biz bebeklerin acısını yaşadık.
her yer mermi oldu. Şimdi kapat.
Canımız gitti.
Heh.
E, dün altı kişiyi kaybettik.
Hı.
E, işte orada eşyalarını almaya çalışanların hasarlı evlere girişi vardı. O noktada deprem olunca, bina yıkılınca enkazın altında kaldılar. Yine
Evi süpüreyim arkadaşlar.
diğer arama kurtarma çabalarıyla e, bir kişi kurtuldu, üç kişinin cansız bedenine ulaşıldı.
Ev pis olmasın. Neyse ben gideyim şu parayı bir yerlere saklayayım yukarıda.
iki yüz doksan dört yaralı var.
Hemen şöyle.
Bazı hastaneler boş,
Ay merdiven nerede oğlum?
Sahra Hastanesi'nden yansıyan görüntüleri yine e, gördük.
Burada. Heh.
Cumhurbaşkanı
Ben hemen arkadaşlar bunu koyayım. Şöyle şöyle şöyle.
yaptı.
Oh tamam.
Kalıcı konut projesine ilişkin çalışmaları aktardı.
Koydum. Ay kapı oğlum.
Mesela Adıyaman'da merkez taşınabilir.
Neyse.
E, zemin e, çalışması, alan çalışması yapılıyor. Dolayısıyla hem acı yaşıyoruz hem bir yandan toparlanmaya çalışıyoruz.
Üstümü değiştireceğim.
Bir yandan yaraları sarmaya çalışıyoruz.
Üstümü.
Ama her şeyden önce yakınları, ailesi gitti. Ee, bazı insanlar ailelerini başka şehirlere gönderdi.
Arkadaşlar. Bu arada evime biri girmiş.
Aileler bölündü. Yuvalar dağıldı diye anlatıyor insanlar yaşadıkları acıyı.
Şimdi. Ne yapacağımı unuttum ya.
Dolayısıyla şu anda da tablo bu. Kalan eşyalarımı alayım.
Ne yapacaktım?
Bundan sonra ben hayatım boyunca bu eşyaları yaptım. Bundan sonra nasıl yaparım korkusu da bir yandan var. Yeni bir hayat kurmaya çalışıyor insanlar. Yani.
Ne yapayım? <clears throat>
Eymen omlet yapıyorum ha.
Arkadaşlar şimdi sıçacağız. Sıçıyoruz. Pırt pırt pırt. Hemen şöyle.
Binaların bütün işte e, bu olması, dayanıklılığının olması falan.
Of, Spider-Man. O yeah man, best.
Tek e, Antakya'da
Allah düştüm.
Eser Dörtyol Şehir Hastanesi yanılmıyorsam yani hizmette binasında.
Hı. Arkadaşlar. Of of ayakkabıya
Faaliyet göstermeye başlamış.
gel. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şimdi üstümüzü değiştirelim.
Yani demek ki hani bu e, bu teknoloji maliyetli bir teknoloji gibi görünse de çok değil.
Saçımızı yapalım.
Demek ki yaptığınız
<coughs>
bina için. Dolayısıyla
Hangisini yapayım arkadaşlar?
almak, bunları zorunlu kılmak, bunları zorunlu kılıp sonra denetlemek gerekiyor belli ki. E, çünkü işte hastanede e, güvenle bir çalışan çalışamıyorsa, dışarıda hani üşüyerek çalışıyorsa o doktor ya da
Bu. Aynısı dur. Ha, böyle iyi.
gerçekten e, o zaman ciddi bir problem var.
Öyle.
Binalarımız zaten sığınılacak
Bu.
Yani bir tane bina kalmış.
İyi. Bakın. Böyle çok güzel oldu lan. Heh, tamam. Öyle iyi.
E, sarsıntı dolayısıyla boşaltılıyor.
Tahliye ediliyor. Bir yandan yaralılar hastalar
Bu ne ya? Ne yapmış salak?
Sahra Hastanesi'ne götürülüyor. Orada tedavisi yapılanlar var.
Neyse bir şey olmaz.
E, yaralıların tedavisi, hastaların tedavisi sürdürülüyor.
Ben de yatayım.
E, çok fazla sorun var.
Tabii tabii tabii.
Bir yandan göç var, bir yandan dışarıda kalan insanlar
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Ev tanıtımız. Hatta bu kadarlık olmasın, on dakika olsun.
Bu e, tabloyu görmek, yaşamak hiç kolay değil, çok zor.
Arkadaşlar. Hadi gidelim, de- gemiye gidelim arkadaşlar.
Ceylan Sever e, bizi bekliyor.
Gemi gerçekten olacak.
Şu saat itibariyle neler yaşanıyor onu aktaracağız.
Olacak.
Hastaneler var.
Hadi bakalım gidiyoruz. Oh, oh.
Kurtarma çalışmaları
Evet arkadaşlar, geldik.
biraz daha toparlanacağız derken yeni bir depremle sarsıldık.
Hemen.
Dolayısıyla bütün bu gelişmeleri Hatay'dan yansıyanları Ceylan Sever
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Gemi. Ee, burada da bir tane başka evim var.
Mezar olan o yıkılan binanın önündeyiz. Defne ilçesinde, Hatay'ın Gazi Mahallesi'nde.
Eee para tutu
Itibariyle o büyük depremin ardından aslında o saatlerde insanlar bu binaya girmiş,
Arkadaşlar hemen çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Allah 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 Allah. Evet. Burada ısınıyoruz. Aa, götüm yandı.
İçlerinden sadece
Oturum. Oğlum o ne biçim oturmak.
Bu ne oğlum, böyle mi oturulur?
Tamamen yana doğru yattığını gösteriyor. Alpcan Sayılı sizlere hemen şu iç kısmı gösterelim.
Düzgünce otur kardeşim ya. Düzgün oturamıyor musun he?
Arama kurtarma ekiplerinden hemen madenciler geldiler.
Heh, böyle ya.
Domuz damı yöntemini bu kalaslarla uyguladılar. E, ve e, hem tavana ağaç yerleştirdiler hem de e, kolon şeklinde kalasları dikey e, tutarak e, tavanla zemin arasında e, bir e, güvenli alan yaratmaya çalıştılar oraya girebilmek.
Evet arkadaşlar. Bara dodo
Bu bina dediğimiz gibi artık e, üç kişiye mezar oldu. Arama kurtarma çalışmaları bittikten sonra da ekipler buradan ayrıldılar ve tamamen sessizliğe büründü Defne e, ilçesi Gazi Mahallesi. Bakın hemen binanın yan tarafını gösteriyor Alpcan Sayılı sizlere. Yıkımın boyutunu bu şekilde anlayabiliriz aslında baktığımızda. Bina yan yattı, orta e, katı tamamen e, duvarları yıkıldı. E, ön kısmından geriye doğru e, yattığını görüyoruz kolonlardan. A, a, aşırı e, bir yıkım gerçekleşti bu binada. Biraz şöyle gelebilirsek buradan çok daha net e, bu kolonların durumunu görebiliriz. Tamamen kolonların devrilmesiyle birlikte oldu.
Arkadaşlar Allah Allah Allah.
Çok ilerlemeyelim, yanındaki bina tehlikeli Alpcan Sayılı.
Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık olsun diyeyim ben.
Herhangi bir olumsuzluk yaşanmasın.
Son kez de mutfağı gösteriyorum.
Ee, gördüğünüz gibi o şekilde. Hemen yanındaki binayı gösterelim. Bakın bu binaların hepsi Defne ilçesinde çoğu bina böyle halde.
Böyle. Ve eve gidelim.
Yetkililer insanlara binalara girmeyin çağrısında bulunmuşlardı.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ancak e, işte önemli
Ve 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 bay bay.